Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde Türkan ve Somer tamamen birbirinden kopacaktır. Türkan Somer'den öğreneceği gerçekler karşısında bir kez daha paramparça olacaktır. Artık hayatı için radikal bir karar alan Türkan bundan sonra yoluna yalnız bebeğiyle devam edecektir. Ancak Türkan böyle düşünürken kader ağlarını örecektir. Kartal ile yollarını birleştirecektir. Somer ise Türkan'ın yanına kim yaklaşsa öfkeden deliye dönecektir. Olanlardan habersiz Rüçhan ise Mine'nin itirafı ile eline büyük bir koz geçirecektir. Dönüş ise hayatını sorgularken kocaman bir boşluğun içerisinde kaybolacaktır. Maalesef Nesrin'i bekleyen kötü sürpriz Kalender ailesini derinden etkileyecektir. Analizimizin sonuna geldik. Dizinin yeni bölümleri hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olarak yeni gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.